Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle sizin biliyorsunuz kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Bu sitemi her zaman dilime dolayacağım çünkü Trabzonspor'dan dönüşler çok zayıf. Biraz artması gerekiyor. Kaldı ki Trabzonspor videolarını özellikle yapıyorum. Hiçbir şey olmasa yine yapıyorum. Çünkü Trabzonspor'u seviyorum. Bu doğrultuda Karadeniz devine değinmeksizin de geçmek istemiyorum. Anadolu'nun isyanı zirve yarışın içinde kesinlikle ve kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum. Bir arkadaşımız yazmış. Diyor ki bizden bahsederken küpe takmayın diye. Olur abi, takmam yani. Trabzonspor gündemdeyse, rahatsızlık veriyorsa takmam. Olur tabii ki. Keşke bu sivri dilinizi yönetiminize karşı da gösterebilseydiniz. Trabzonsporlar uyuyor. Ben ayrıntıları yakalıyorum. Sizlere aktarıyorum. Mesela Trabzon'da maç var. Kimse gidip izlemiyor. Bu önemli değil. Çünkü Trabzonlular demek ki takımına güvenmiyor, inanmıyor. Heyecan yok. Heyecan olmadığı zaman da tat tuz olmuyor. Ama İstanbul'da olduğu zaman işin rengi değişir. Bakın İstanbul'un neredeyse dörtte biri Trabzonlu ve o stadyum dolar ve ne oldu? Karagümrük karşılaşmasında tribünler boştu. Buradan mesaj gitti. Kime gitti? Başkana gitti. Başkan Doğan ne yaptı? O mesajı alır almaz ki siz atladınız. Hemen akabinde telefonla bağlanarak açıklamalar yaptı. A-Spor'a yaptığı o açıklamaları durup dururken yapmadı. Çünkü gelen tehlikeyi gördü. Yani Trabzon'un sıradanlaşan bir takım haline geldiğini fark ettirdiler. Ona fark ettirdiler ve İstanbul'daki taraftarlar da gereğini yapmış oldu. Hani siz Trabzon'da Trabzonspor'la yaşıyorsunuz ayrı bir şey ama uzakta olanlar duruma daha farklı gözle bakıyorlar ve mesajlarını da net bir şekilde adrese ulaştırdılar. Evet, Trabzon öncelikle orta sahasını ve arkasını sağlama almalı diye hep ifadeler kullanmıştım. Yeni sezonda bunu yapmalı. Aksi takdirde arkayı da sağın ortasında dörtlerler arkadaşlar. Beklentilerim var. Özellikle bu stoper hamleleri bir aylık kıymetli. Size yerli bazı isimlerden bahsetmiştim. Biri Rizespor'un temiz ayaklı bir stoperi. O da Emirhan. Ve bu transfere bitti gözüyle bakıyorum ama şimdi hani başkanın kullanmış olduğu cümleler vardı. Aa, ağzınız açık kalacak, nasıl yaptınız diye soracak olduğunuz o transferler, işte o transferleri ben orta saha ve savunmaya, özellikle stoperleri bekliyorum arkadaşlar. Ama kafamda deli sorular. Bu sorulardan bir tanesi de Borna Barisic. Hocasının yapmış olduğu açıklama, acaba diyorum kızgınlıkla mı yaptı? Şimdi hani formasını Türk futbolcuya kaptırdı, hocası peşi sıra gitse de olur kalsa da olur gibi cümleler kurmaya başladı. Ama şöyle de olabilir. Yani oyuncu imzalamıyor ve bunu da içerlemiş olabilir. Ama benim kafam karıştırdı. Trabzonspor arkayı dörtleyecekse sağlam dörtlemeli. Aynı şekilde Muhammed Çam arkadaşlar. Onunla ilgili olumlu ve olumsuz referanslar alıyorum. Trabzonspor'un bu transferi çok abarttığını söyleyenler de var. Ama bilmiyorum, oyuncu da yeterince tanımıyorum. Zaten şimdi başkan diyor ya, ağzınızı açık bırakacak olan transferler, bakıyorsunuz alt liglerden takviyeler yapıyor. Yani bu transferle ilgili Olumlu ya da olumsuz bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi gelelim bir isme ki bundan sonra daha çok isimler Trabzonspor'la anılacak, yazılacak, çizilecek, yan yana konulacak. Çünkü transfer havuzunda 300'ün üzerinde futbolcu var. Öyle böyle değil. Ama önemsediğim futbolcular da var. Şimdi her birine de ulaşamıyorsunuz. Yurt dışı basını servis edecek ki bizler de alalım veya Trabzonspor kaynaklarımızda sık sık konuşuyoruz. Ama ağızlarından hani önemli futbolcular gelecek diyorlar ama isim vermiyorlar. Dikkatli davranıyorlar. Yani piyasa yapmamaları veya işi zora sokmamak adına gayet doğal. Fakat başkanın dünya yıldızı dediği futbolculardan bahsedip de alt liglerden futbolcu almak da ne kadar doğru. Şimdi Lazio Benez imzadı arkadaşlar. Edindiğim bilgiler bu yönde. Hani böyle olur olmaz noktasında gibi söylemler kullanılıyor ya. Orta saha 8 numara. Bakın bunu belirteyim. Yani atletik bir futbolcu, önemli bir futbolcu. Bana gelen bilgiler oyuncu imzada. Hani Başkan Ertuğrul Doğan imza aşamasına getirdiğimiz 4+2 isim daha var demin dediği isimlerden biri de bu futbolcuymuş. Kaldı ki alt ligde oynuyor arkadaşlar. Almanya alt liginde oynuyor. İyi işler yaptı. Kalkıp da oradan Inter'e, Milan'a gidecek hali yok. Trabzonspor onun için bulunmaz bir fırsat. Kaldı ki Trabzonspor'un da onun da Bordo Mavili ekibi ihtiyacı var. Şimdi başka isimler de sayabilirim. Bir soru geldi. Ona hemen cevap vereyim. Bahsettiğimiz Adama Traore. Bu transfer gerçekleşirse ne olur diye soran arkadaşlarımız oldu. Bir değil birkaç arkadaşımız. Hemen cevap vereyim. Trabzon sağ kanadı daha sağlam işler hale gelir. Yıkar geçer arkadaşlar, tank gibi bir forvet. Hele ki Onuachu'yu da elinde tuttuğu zaman ki Trabzonspor'un arayışına bir anlam veremiyorum. Neydi benim o Onuachu'yu elinde tutması gerekiyor. Niye santrafor arıyor? Yani bir tane almış, bir tane alttan gelmiş. Elinde de var. Ve bir tane de ayrıca elinde var. Onuachu'dan bahsediyoruz. Adam tank gibi, yani ayağından top alabilene aşk olsun indiriyor, vuruyor, daha ne arıyor? Bir de onun yanına hareketli ve hamle santraforu almış. Enerjisini bu santrafor noktasına harcamaması gerektiğini düşünüyorum. Ama şimdi siz Adama Traore'yi sorarsanız arkadaşlar ben size bambaşka cümleler kurarım. Yıkar geçer derim. Koridor açar, adam eksiltir, ayağından top almak mümkün değil. Güçlü, kuvvetli. Fiziğinden de gördüğünüz gibi 2-3 topçuyu başına toplayacak ve alan açacak olanlar bir futbolcu. Yani Trabzonspor için ağzınızı açıkta bırakacak olan transfer olmuş olur. Kaldı ki böyle futbolcuyu herkes ister. Sadece Trabzonspor değil, herkes ister. Ama ben şimdi geleceğim bir Uğurcan'a. Uğurcan'dan sonraki, bu arada izlemiyorsunuz. İzleyin arkadaşlar, izleyin de bir anlam ifade etsin. Biz de yaptığımız işten keyif alalım. Kaptan Uğurcan'ı mental olarak kafasında Trabzonspor'u bitirdiğini düşünüyorum. Bu yeni dönemde olmamalı. Bu konuyla ilgili bir çalışma varmış ama bir an evvel de gerçekleşmeli. Yeni sezonda şampiyonluğa oynayacak bir kadro kuracağım diyorsanız o zaman Uğurcan olmamalı. Çünkü Uğurcan kendi kalesine gol atmaya başlamış. Artık beni gönderin diyen. Trabzonspor da ona şunu söylemiş. O zaman teklif getir gönderelim diye. Yani teklif getirsin veya getirmesin yeni dönemde az kaleci olmamalı arkadaşlar. Bu benim düşüncem. Gözlemlediğim kadarıyla oyuna topu sokarken veya bir şeyler yani hissettiriyor. Bunu Belki gözden kaçırıyor olabilirsiniz ama şuradan izlediğim zaman, baktığım zaman bu hissiyata kapılıyorum, görüyorum. Bu değişikliğin de elzem olduğunu düşünüyorum. Yeni dönemde kalecisinde Talakis, yani bildiğimiz o Olympiakos'un refleksleri kuvvetli olan kalecisinin olması gerektiğini düşünenlerden biriyim. Zaten onu Trabzonspor'a yazmışlardı. Umarım gerçeği yansıtıyor. Evet ve gelelim bir başka isme. Onu da yeni yazdılar. İtalyan basını yazdı. Trabzon dedim ya, orta karnı oldukça boş, zayıf, yumuşak. Şimdi buraya bir tane sağlam, yıpratıcı oyuncu aldı. O da Lundstram arkadaşlar. İkinci bir oyuncu daha mı geliyor? Bu soruyu soracağım. Gelmesi de doğru. Neden derseniz şimdi hep yabancılaşacak mı bölge diye de sorabilirsiniz. Olabilir. 12 yabancı hakkınız var. Kullanın arkadaşlar. Yani elinize ne kadar fazlalık varsa gönderin. Sağlam, parçalayıcı, kuvvetli, mücadele azmi olan futbolcuları alın. İtalya'dan servis ettiler ki ağzım açık kaldı çünkü yine heyecanlandırdı. Olursa da harika olur diye düşündüğüm bir isim Roberto Gagliardini arkadaşlar. Şimdi Inter görmüş. Önemli bir futbolcu, 20 milyon avro gibi bir bedel de görmüş. Sezon başı itibariyle bonservis elinde Monza'ya gitmiş ve bir yıllık daha kontratı var. Bildiğiniz bir ön libero, güçlü bir fiziği var. Dediğim gibi Trabzon'un yumuşak karnı var ya, bu transferde gerçekleştirsin taş gibi, duvar gibi olur. Yani şöyle düşünüyorum, oynadıkları takdirde, o performanslarını gösterdikleri takdirde Trabzon'un geçilmez bir ön liberoları olmuş olur. O alan kolay geçilmez çünkü ikisi de fizik gücü yerinde olan, temaslı futbolu seven, mücadele eden taş gibi ön liberolar olmuş olacak. Şimdi İtalyan basını Trabzonspor'un futbolcuya resmi teklifte bulunacağını servis etti. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Oyuncunun da evet diyeceğini düşünüyorum. Bu sezon 31 maç oynamış, 30 yaşında. Yani yaşına baktığın zaman kemale ermemiş, mücadele azmini yitirmemiş. Dediğim gibi fizik, kondisyon ne arıyorsanız var arkadaşlar. Ve oyuncunun da transferini önemsediğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.